Herkese merhaba. 7 Ekim 2025 tarihinde Koç burcunun 14 derecesinde bir dolunay gerçekleşecektir. Ateş elementinde bir dolunay olduğu için hızlı, ani, yoğun duygusal ve fiziksel tepkiler açığa çıkabilir. İlişkiler, ortaklıklar, açık düşmanlıklar alanında gerçekleşecek olan bu dolunayda ben ve biz dengesi ana konu. Ben vurgusu çok güçlü bir dolunay olacaktır. İlişkilerde, işbirliklerinde, aile bağlarında, kariyerde insanın kendi kimliğini ve kendi yolunu korumasını anlatıyor. Bu süreçte atılacak adımlar başta huzursuzluk verse de uzun vadede kalıcı ve gerçek bağları getirebilir. Dolunayda Alpheratz sabit yıldızı etkili. Alpheratz özgürleşme, zincirlerini kırma ve bağımsızlık yıldızıdır. Dolunay enerjisini güçlü bir şekilde bireysel özgürlük ve kendi yolunu seçme yönünde destekliyor.